Number1 TV ekranlarında Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Bildiğiniz gibi bugün Efsun Grubu ile birlikteyiz. Az önce sizlere bir soru yöneltmiştim. Demiştim ki albüm içerisinde sizler için en özel olan parça hangisi? Sizden cevabını aldım.
Evet.
Sizde kalmıştık.
Evet, benim için de Sorma. Yani Sorma parçası, yani duygusunu özellikle kayıda çok güzel geçirdiğimize inanıyorum.
Neden peki? Bu arada bunu videolaştırdınız. İlerleyen günlerde bizlerde de olacak.
Evet.
Number One TV ekranlarında göstereceğiz.
Ama şöyle bir enteresan durum var. Özer'in en sevdiği şarkı ama klibinde bulunamadı. O da benim içimde kaldı biraz.
Ama askerdeymiş, ne
<laughs> Askerdeydi.
Evet.
yapsın?
Ama gene de çekilsin dedi. Biz hatta şey yaptık, beklesek mi etsek mi yok dedi.
<laughs>
Yani ama klibinde bulunamadı. Ama biz bir karesinde koyduk, evet.
Evet.
Bir kare olarak televizyondan eski görüntülerinden gösterdik klibin içerisinde.
Bir kere. Yine de görüyorsun değil mi?
Evet.
Ne kadar çok seviliyorsun
Var yani.
Öyle, evet.
grup içerisinde.
Uğraştık.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşlerini silmemiş, senin bir görüntünü bulup yine de
Evet, yerleştirdik
Evet.
koymuşlar yani.
askeriyede olmasına rağmen.
Başlarına iş açarım diye
Peki.
<laughs>
Ondan dolayı diyorsunuz.
yapmışlardır bence.
Yok.
Şimdi az önce yine konuşuyorduk, dedik ikinci albüme de yavaş yavaş biz girdik. Çalışmalar devam ediyor diye.
Hı hı.
Bu albümden sonraki yeni dönemde başka ne gibi çalışmalar olacak?
İşte ikinci albüm çalışması aslında bayağı yoğun bir şey. Biz onun dışında ek müzikle ilgili çalışmalar zaten yapıyoruz kendi aktif müzik hayatımızın dışında. İkinci albümle ilgili zaten çalışmaya Özer askere gitmeden önce başladık. Parçaları hazırlamaya başlamıştık. Aslında elimizde parçalarımız zaten vardı ama hızla üretmeye devam ettik ve ben şeye inanıyorum. Günün yaşadığımız anın şarkılarını aktarmayı daha doğru buluyorum. Aslında cepte de çalışılmış çok parça var ama mümkün mertebe yeni tansiyona yakın ve evet çünkü gündem de hızlı değişiyor.
Daha sıcak olsun, değil mi?
Ben biraz ona da inanıyorum. Yani yaşadığımız ülke gündemi de değişiyor. Biz 2000'lerde yazmıştık bu şarkıları. Havaları farklıydı. Şimdi mesela ikinci albüm biraz daha farklı olacak. Çünkü daha atmosfer,
Daha atmosfere yakın mı diyorsunuz? <laughs>
<laughs>
daha dramatik olacak.
Olaylara, değil mi?
Çünkü yaşadığımız atmosferde biraz ona doğru dönüşüyor.
Evet, sound'u da değişik olacak biraz.
Sound'u da değişik olacak.
Sound değişikliği de olacak yani.
Evet,
Tabii ki.
Aa, bu
yani biraz
Ama
özelmiş aslında. Bunu buradan öğrenmek
evet.
evet.
gerçekten bizler için de özel. Daha başka bir sound'la gelecekler. O zaman ben buradan bunu söylemiş olayım sizlere.
Yani <laughs> çok farklı bir şey yapacağız gibi değil ama aynı şey olmayacak. Aynı açıklıkta olmayacak. Farklı bir bakış açısı.
Farklı.
Çünkü bu arada biz değişiyoruz. Yaptığımız şey de değişiyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Ama tabii ki bu Efsun başka bir grup gibi çalmayacak. Efsun kendisi gibi çalıp kendi gibi.
Ama müzik galiba kendi içinde birazcık daha farklı bir yön bulabiliyor değil mi zamanla? Bu bir
Evet.
Öyle de olması da
gerçek yani. Günümüz sound'una
Evet.
gerekiyor, evet.
baktığınız zaman çok daha farklı bir boyutta. Eski albümlere bakıyorsunuz çok çok daha farklı.
Evet.
Aslında tüm gruplar ve aslında tüm müzisyenler bundan etkileniyor sonuç olarak.
Tabii ki.
Ama biz bunu şeyle değiştirmiyoruz.
<laughs>
Günün dijital soundlarını aktarmıyoruz. Biz gene gitar çalıyoruz, gene davul çalıyoruz, gene standart o belirli enstrümanlar içerisinde hareket ediyoruz. Biraz tavrımız değişiyor belki. Yani o popüler şeyle alakalı değil çok söylediğimiz şey. Ama bir tavır değişikliği oluyor.
<laughs> Olacak.
O olacak yani.
Bunu da öğrendik.
Bayağı evet.
Bu sürpriz bana özel oldu.
<laughs> Ama güzel olacak.
Evet.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Evet.
Peki o zaman biz yine güzel videoyla devam edelim. Zarama gelecek şimdi. Beğeniyor musunuz kendilerini?
Tabii ki.
Evet.
O zaman güzel videosunu birlikte bir seyredelim. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.